Soru üç çocuklar. yüzde kırk karlı satış fiyatı yirmi sekiz lira olan bir malın yüzde otuz karlı satış fiyatı kaç liradır diye sorulmuş. Şimdi bu malın satış, alış fiyatını bilmiyoruz. Alış fiyatına X diyelim. Alış fiyatının üzerine bir de yüzde kırk kar edilmiş. Kar ettirdik ve satış fiyatımız yirmi sekiz lira oldu. Yine hızlı toplama yüz kırk x bölü yüz yirmi sekiz. Sıfırlar gider. on dört x eşittir iki yüz seksen. X de buradan yirmi çıkacaktır. Demek ki bu malın alış fiyatı yirmi lira. Buna bir de yüzde otuz karlı satış yaptıralım. Kendisi var. Bir de üzerine yüzde otuz karını ekleyelim. Buradan bir altı liralık kar gelecek. Toplam yirmi altı liralık bir satış fiyatı çıkacak. Devam ediyoruz soru dört. A liraya alınan bir çanta yüzde kırk karla iki A eksi altmış liraya satılmıştır. Buna göre A kaçtır? Şimdi A liraya alınmış. Üstüne bir de yüzde kırk karımızı ekliyoruz. Ve satış fiyatımız iki A eksi altmış oluyor. Sıfırlar gider. Hızlı toplayalım. on dört A bölü on iki A eksi altmış olacaktır. İçler dışlar çarpımından on dört A yirmi A eksi altı yüz. Buradan altı A altı yüz, A dediğiniz parada yüz lira çıkacaktır. Demek ki mal yüz liraya alınmış.